Bizimle sensizlik derinden vuruyor yüreğime. Böyle giderse çıkmam seneye. Vuruldum, yıkıldım, yalvardım gel diye. Aşkından tutuldum, eridim bak ben böyle. Sensizlik derinden vuruyor yüreğime. Böyle giderse çıkmam seneye. Böyle giderse çıkmam seneye. Na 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 na. Olabilir. Sesi güzel, şu yerdesin. Nazlı Y K'ya teşekkür ediyorum. Konfeti göndermiş. Bu da Nazlı Y K'nın sayfası işte. Gönderdiği konfeti için teşekkür ediyorum. Gülten Y K'ya teşekkürler gönderdiğin hediyeler için. İsmail Y K, ne olur bas gaza aşkımı okur musun? Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza? Bu yollar senin, hiç durma. Hadi uçur beni burada. Bakın görüyorsunuz. Altınlar e, baya böyle bir altın renkli yapraklar akıyor ve akıyor ve akıyor böyle sonbahar gibi ama ilkbahardayız biz. İlkbaharda görüyorsun yaprakları nasıl e, yağdırıyor altın yaprakları. Ha, Sercan'ın profil fotoğrafını mı merak ediyorsunuz? Hiç problem yok. İşte gösterebilirim. Bu da Sercan V I P'in e, profil fotoğrafı. Bin tane aboneye yakın e, takipçisi var. Hatta bir tanesi keşfete düşmüş. Yarım milyon izlenimi var hemen hemen. Bakü, Ayşegül Soysal Y K, o da hep sürekli hediye gönderenlerden. İşte onun da sayfası bu. Ve güzel videoları var. Şimdi sıra kimde? Emine'yi yakalayacağım. Bakalım Emine'yi yakalayabilecek miyim? Dokuz mevsim beraberdik. Emine'yi yakalamadan önce Gözde seni yakaladım. Gözde üç. O da Sivaslı hemşerim. İşte bu da onun sayfası. Ee, Goz diye yazılıyor. Goz iki Z ile D üç. Bakayım videolarına. Bu da onun videoları. Böyle tıklayabiliyorsun.
Güzel kız.
Güzel bayan değil mi? Bak gördün mü Gözde senin için güzel dedi. Güzel kız dedi senin için. Esma Esma güzelden anlıyor. Esma güzelden anlıyor. O yüzden.